Merhaba, RGY Invest kimdir? Bizler Keller Williams markası altında Keller Williams Kent Bölge Müdürlüğü'ne bağlı çalışan bir gayrimenkul takımıyız. Önce size markamız hakkında biraz bilgi vermek isterim. Keller Williams 1983 yılında Amerika'da kurulmuş, hali hazırda 5 kıtada, 50'den fazla ülkede yüz binlerce danışmanıyla hizmet veren bir eğitim, koçluk ve teknoloji firması. Danışman sayısı, işlem sayısı ve işlem hacminde dünya birincisi bir marka. Ayrıca eğitim, koçluk, çalışan memnuniyeti dallarında dünya devlerini geride bırakmış, listelerin her daim başında olmuş bir markadan bahsediyoruz. İşte RGY Invest de bu markadan gücünü alan 10 kişilik bir takım. Uzmanlık alanımız lüks konutlar, özel mülkler, ticari gayrimenkuller ve projeler. Peki neden bu kadar geniş bir segmentte ve nasıl bu kadar geniş bir segmentte hizmet veriyoruz? İşte burada takım olmanın gücünü kullanıyoruz çünkü her segment için danışmanlarımız var. Uzmanlık alanımız ise yine aynı mantıkla bütün İstanbul. Ama siz yine de bize Türkiye için ulaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü Türkiye'nin birçok noktasında bizim kadar çalışkan, güvenilir ve tecrübeli ortaklarımız var. Bir diğer uzmanlık alanımız ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Bunun için ayrı bir departmanımız var. Uluslararası direktörümüz ve ekip neredeyse her hafta sonu Kıbrıs'ta. Son yılların popüler destinasyonu Kıbrıs'ta biz uzun yıllardır çalışıyoruz. Bölgeyi çok iyi tanıyoruz. Sayısız müşterimizi, yatırımcımızı orada mülk sahibi yaptık. Çok yakında sizlerle Kıbrıs'la ilgili birçok bilgilendirici video paylaşıyor olacağız. Bu arada kendimi tanıtmadım. Ben Elif Aklar, RG Invest'in operasyon direktörüyüm. Şunu belirtmek isterim ki burada sizinle gayrimenkulle ilgili her konuda danışabileceğiniz, size yardımcı olmak için can atan bir ekip var. Lütfen bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edin. Aşağıya sizler için linklerini bırakıyor olacağım. Hepinize sevgiler.